Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan Şenliği ödül etkinliğinde nasıl kız kıyafeti alınır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önde şey var arkadaşlar. Kız kıyafeti nasıl alındığını göstereceğim arkadaşlar. Ee, göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu. Bu nasıl alınır arkadaşlar? Öncelikle gidiyorsunuz. Ee, beş yüz beş yüz puan olmanız lazım. beş yüz puanın altı olursanız arkadaşlar size vermez ee, kız kıyafetini. Arkadaşlar e, işte ben Enes Batur'u seçtim. Enes Batur'u seçtim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bana işte beş tane mi altı seçenek verdi. Üçünü seçti. Ben altını, saçını bir de üstünü seçtim arkadaşlar. Siz beş yüz puan olmanız lazım üstü. Altı olursanız alamıyorsunuz. Durun arkadaşlar, ben kardeşimin hesabında isterseniz göstereyim. Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabına girdim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakın giriyoruz. beş yüz kupaya beş yüz puan yapmadığı için arkadaşlar o yüzden alamıyor. Şimdi o bak arkadaşlar, bu Enes Batur seçmiş galiba. Evet, Enes Batur seçmiş ama burada ne diyor? Puanın beş yüz değerin düşük olduğu için ödülleri talep edemiyorsun. Evet arkadaşlar, alamıyorsunuz beş yüz puan yapmadıysanız arkadaşlar. Bu da benim eski hesap arkadaşlar. İsmini değiştirdim arkadaşlar. T R Narkoz'du. Pro Kural yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben hesabıma geçip geliyorum. Durun. Evet arkadaşlar, hesabıma geçtim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.